Sevdiklerimizle anılarımızı ölümsüzleştirmek için yaptığımız fotoğraf kolaj çalışmamıza hepiniz hoş geldiniz. Bu çalışmada çeşitli malzemeleri bir arada kullanarak bir fotoğraf köşesi oluşturmak istedik. İyi seyirler. Elimde bulunan ahşap bir blok vardı. Sunta gibi ince bir parça. Şimdi bunun üzerine akrilik siyah boyamı hafifçe döküyorum. Bir miktar. Evet. Hızlı bir şekilde boyuyorum. Akrilik boya ile tüm zemini kapatıyorum. Çok hafif sulandırılmış da tercih edebilirsiniz. Biliyorsunuz zemini kapatmak açısından sulandırılmış boyalar her zaman daha pratik, uygulaması daha kolay oluyor arkadaşlar. Şimdi hem önünü hem arkasını hem de kenarlarını siyah akrilik boya ile boyamaya devam edeceğim. Birazcık sulandırdım boyamı. Daha pürüzsüz olması için fırça ile, herhangi bir fırça ile uygulamamı yapıyorum. Aynı yönde hareketler yaparsanız boyanız biraz daha pürüzsüz olacaktır. Yalnız şu an benim yapacağım çalışma için çok pürüzsüz, harika bir boyama yapmam gerekmiyor arkadaşlar. O yüzden hızlı çalışıyorum. Sadece boya olarak bırakacaksanız biraz daha dikkatli olmanızda fayda var. Evet, ilk tarafı boyadıktan sonra biraz kurumaya bırakmamız gerekiyor. Şöyle kenarlardan da bir geçeceğim ben. Eğer ki kapanmayan yerler olursa ikinci katı tercih edebilirsiniz. Ben bu çalışmanın üstüne farklı hayallerim olduğu için şu an tek kat boya benim için yeterli olacak. Boyamamı yapar yapmaz arkadaşlar çok hafif sim geçişleri yapmak istiyorum. Açıkta kalan yerler bırakırsam, şu an tam olarak e, tasarlamadım. Biraz spontan çalışacağım her zamanki gibi. O yüzden zeminimiz uygun olsun. Yine üstünü kapatacağımız noktalar olacaktır. Boya yapar yapmaz yaptığınız takdirde, döktüğünüz takdirde simleri kalıcı olacaktır. Üstüne yapışması biraz daha kolay ve mümkün olacaktır bu şekilde. Evet, boyamız biraz kurudu arkadaşlar. Şimdi siyah beyaz çıktısı alınmış bir fotoğraf var elimde. Bunu beyaz tutkal ile ahşabımızın üzerine yapıştıracağım.
Biraz dikkat gerektiren bir aşama. Bakalım inşallah güzel olur. Öncelikle yerini ayarlamak. Evet, sanırım. Hafif dokunuşlarla yapışmasını sağlıyoruz. Fotoğrafımızın yırtılmaması bu aşamada önemli ve güzel yapışması önemli. Şimdi tekrar kurumaya bırakacağım arkadaşlar. Eski bir tülün desenini keserek buraya yapıştırmak istiyorum. Sıcak silikon ile tutturacağım. Ancak sıcak silikonu çok fazla kullanmamak gerekiyor. Dışarıdan doku görünmemesi açısından ince bir şekilde uygulamamızı yapıyoruz. Yine şöyle bir parça elime geçti. Eski bir kemerden kalan bir parça. Bununla yuvarlak bir çerçeve oluşturacağım. Aynı şekilde <clears throat> sıcak silikon ile tutturmak istiyorum. Şöyle. Evet. Yine eski bir tül parçası. Bunu da şu aşamada pileli bir şekilde uygulama yapmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle ilk katımı yapıştırıyorum. Arkasından sıcak silikonumu belli aralıklarla damlatarak ikinci katımı oluşturuyorum. Şurayı biraz sağlamlaştıracağım. Kat kat tülümü buraya yapıştıracağım arkadaşlar. Evet, geri kalan fazlalıkları makasımla kesiyorum. Arkaya da dönebilirsiniz tül ile ama ben ilk yüzünde bırakmak istedim. Şu kısmı biraz daha sabitlemek istiyorum. Düz bir, düzgün bir görüntü elde etmek açısından.
Şimdi çalışmama şöyle bir tül ile devam edeceğim. Bakalım. Tülümüzü şu kısımda uygulamak istiyorum. Bu tarz yapıştırma işlemlerinde sıcak silikon biraz daha kullanışlı ve kalıcı. Evet, şurada karar veremedim. Hemen devam etmesi daha uygun görünüyor. Yapıştıralım bakalım. Şimdi arkadaşlar çerçeve gibi görünmesi için ve kenardaki çirkinlikleri kapatmak için siyah bir şerit kullanarak çalışmama devam ediyorum. Burada keseceğim şeritimi şu şekilde tekrar üstünden yapıştırmaya devam edeceğim. İçinden desen aldığımız tülümüzden hemen mini bir fiyonk yaparak şuraya ilave etmek istiyorum arkadaşlar. Fotoğraf köşemizi yavaş yavaş süsleyeceğiz. Tabi eldiven ve silikon bir arada biraz zorlu oluyor. Hemen minik bir silikon damlası ile fiyonkumuzu tamamlamaya çalışacağım. Güzel bir çiçek buldum. Konseptimizle uyumlu olacağını düşünüyorum. Çiçeğimizin üst, fiyonkumuzun üstüne çiçeği de ekleyerek köşemizi tamamlamaya çalışıyorum. Kullandığım danteli bir de bu tarafa geçerek hem kenardaki çirkinlikleri tam olarak kapansın istiyorum, hem de daha güzel bir çerçeve oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Sıcak silikon ile bir kat daha şerit geçişi yapıyoruz. Çalışmayı biraz daha tamamlayan bir görsel. Şu alanda da minik çiçeklerle çalışmamı sürdürüyorum arkadaşlar. Küçük mineler. Evet. Şimdi siyah şeritlerimin üzerinden sulandırılmış siyah boya ile geçerek <laughs> Farklı bir uygulama deniyorum arkadaşlar. Evet, sim ile çalışmama devam ediyorum. Siyah boyayı hem silikon kalıntılarının görünmemesi açısından hem de simleri yapıştırması açısından kullandım. İç alandaki siyah simli kısımla da uyumlu oldu bu şekilde. Tabii bu kısma hiç girmeden de siyah haliyle de kalabilir. Tercih sizin. Ama biraz daha ışıl ışıl simli bir çalışma olsun istedim ben. Çalışmamızın son detayları sizlerle yakından göstermek istiyorum. Evet, bu şekilde. Arkadaşlar, aile içi iletişim konulu çalışmalarımıza devam ederken sizlere bugün çocuklarımızı rahatlatacak güzel bir nefes egzersizi önerisinde bulunmak istiyorum. Bildiğiniz gibi stres anında çocukları sakinleştirmek oldukça zordur. Hatta onlar ağlarken ya da seslerini yükseltirken çoğu zaman ebeveyn olarak yetişkinlerin de kontrolden çıkması muhtemel. Oysa çocuklar stresliyken yetişkinlerin sakin kalması çok önemli ve gerekli. Diyelim ki çocuğumuz bir şeyden korktu ya da kaygılandı. Onu sakin bir ses tonu ile rahatlatmak için hadi seninle bir oyun oynayalım diyebiliriz. Şimdi korktuğun şeyi hayal edelim. Demek bir köpekten korkuyorsun. Bu korkunu tam olarak bedeninde nerende hissediyorsun? Mesela bazı çocuklar bunu karnında, boğazında, başında hissederler. Sen bunu herhangi bir yerinde hissediyor musun? Şimdi bir uçan balon hayal edelim. Bu korkunu içinden atarcasına o balonu üfleyerek şişirmeni istiyorum. Anladın mı? Hadi başlayalım. Evet, çok güzel. Kocaman kocaman şişirmeye devam et. İçinde hiç korku kalmayıncaya kadar şişirmeye devam et. Çok güzel, harikasın. Çocuk tamam dediğinde, yani bütün korkusunu üflediğini hissettiğinde, şimdi onu sıkıca bağlayalım ve gidebileceği en yüksek yere fırlatalım diyoruz. Balonumuz yükseliyor, yükseliyor ve çok uzaklaşıyor. Sen de görüyor musun? Evet. Evet, bunu çocuklar yaptıkları zaman bu korku ve kaygılarını hem somutlaştırmış hem de gerçekten uzay göndermiş hissediyorlar. Evet, bu tarz etkinlikleri sık sık yapmanız ve çocuklarınızı rahatlatmanız dileğiyle. Sevgiyle ve huzurla kalın arkadaşlar.